Sen nasılsın oğlum? Ne yapıyorsun oğlum? Sen ne yapıyorsun oğlum? Aşkım. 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 Aşkım de oğlum hadi. Merhaba oğlum. Sen nasılsın oğlum? Sen nasılsın? Sen ne yapıyorsun? Merhaba oğlum. Hadi gülelim mi biraz? <laughs> Aşkım. Aşkım. Sen nasılsın oğlum? Sen ne yapıyorsun bugün? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun bugün? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun aşkım? Gel öpücük vereyim sana hadi. Gel. Aşkım ne yapıyorsun? Nasılsın bugün? Ahlen Cahit, hoş geldin. Söyle merhaba Cahit abine.
Merhaba. Merhaba.
Bir dakika, yaklaşmadan kendi söyle.
La la yaklaşmıyorum.
Merhaba. Merhaba oğlum söyle.
Merhaba.
Söyle merhaba.
Merhaba.
Zordu.